Evet değerli izleyiciler, şu anda Didim Belediyesi'ndeyiz. C H P'li Didim Belediye Başkanı Deniz Atabay hakkında biliyorsunuz bazı iddialar vardı ve o iddialar sonrasında bugün de bazı e, medya organlarında yapılan haberler söz konusu. E, Belediye Başkanı, C H P'li Belediye Başkanı Deniz Atabay'ın sabahleyin nöbetçi mahkeme tarafından tutuklandığı ve cezaevine gönderildiğine ilişkin iddialar, haberler dönmeye başladı. Hem sosyal medyada hem de bazı e, internet gazetelerinde. Bu konuyla ilgili olarak şu anda Didim'deyiz. Didim Belediye Başkanı Deniz Atabay'ın makamındayız. Hem yapılan haberler hem de hakkındaki bu iddialarla ilgili olarak e, durum değerlendirmesi isteyeceğiz. E, bu haberlerin çıkma sebebiyle ilgili olarak kendisi neler düşünüyor onları bir öğreneceğiz. E, ama şunu bir net olarak söyleyelim. E, C H P'li Didim Belediye Başkanı şu anda tutuklu değil. Şu anda gördüğünüz gibi yanımızda Sayın Atabay ve şimdi mikrofonu ona bir uzatalım. Evet başkanım, yani e, geçmiş olsun demek isteriz ama tabii öyle bir durum olmadığı için onu da söyleyemiyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Ciddi bir e, kaos var. Hakkınızda ciddi iddialar, işte sosyal medyada dönen bir takım haberler var. Nasıl değerlendiriyorsunuz durumu?
Şimdi önce e, bir cümlenizin arasındaki bir e, kelimeyi ben bir cımbızla çekip alayım. Ciddi iddialar var. E, yani ciddi iddiaların ne kadar ciddi olduğunu işte bu çıkardıkları asparagas haberle, tutuklanma haberiyle e, bence örtüşmüyor. Yani e, buna bir teyide muhtaç bir e, ciddiyet lafı orada. İşte ciddiyetleri bu kadar. E, ben görevimin başındayım. Didim halkına hizmet etmeye devam ediyorum. Onlardan aldığım yetki ve onlardan aldığım e, güçle devam ediyorum. E, devam da edeceğim.
Evet.
E, bu haberleri yapanlar, haberlere e, çıkmasına, yapılmasına ortak olanlar, e, bu kumpası kuranlar, e, bu e, rant çetesi e, bunu çok iyi bilsin ki e, Türkiye'de oynanan, daha evvelden oynanan bu büyük oyunun bir küçük versiyonunu Didim gibi bir ilçede e, turizm açısından bütün Avrupa'ya e, örnek olmuş e, güzel bir ilçede oynamaya kalktılar. Ama asla bizi, beni ve ekibimi hiçbir şekilde e, diz çöktüremeyeceklerdir. İstedikleri kumpası yapsınlar, istedikleri suçlamayı yapsınlar. Neticede gelirler işte bu şekilde halkı ancak bir saat, iki saat kandırabilirler. Evet. Ne oldu? Bu meşhur yandaş medya, koca koca televizyon kanalları, kocaman kocaman e, yazılı basın yaptıkları haberi geri çekmek mecburiyette kaldılar.
Peki başkanım, şunu merak ediyorum ben. Yani e, biz de bir okuyucuyuz, baktığınızda takip ediyoruz gelişmeleri.
Evet.
Haber yapan gazeteler hiç sizi aradı mı konuyla ilgili? Örneğin ben bu sabah sizi aradım. Dedim Sayın Başkan böyle böyle iddialar var. Ne diyorsunuz dedim.
Evet.
Haber yapan gazetelerden böyle bir e, diyalog geçen oldu mu? Durumu öğrenmeye çalışan oldu mu? Yoksa e, siz de e, haber e, yani bunlarla görüşmeden bir anda onların ekranlarını haberim gördünüz.
Hı hı. Tabii onlar beni aradılar. Ama haberi yaptıktan iki gün sonra aradılar.
Yani bu demektir ki görevlerini layıkıyla yapmıyorlar. Yandaş bir tutum içerisindeler. E, zaten yandaş medya oldukları çok belli. Eğer sorarsanız isim olarak da hepsini zikredebilirim. Benim için hiçbir sıkıntı ve sakıncası yok. E, iki gün sonra arayıp bana tutuklu musun diyorlar. Ben de dedim ki e, Sabah gazetesinden arayan arkadaşa e, tutuklu muyum değil miyim sen bul dedim ya. Nasıl olsa biliyorsun ya her şeyi, bize sormadan yayınlıyorsun. E, tutuklu olup olmadığını da sen bil, bul. E, vatandaşlara dedi millet. Yani bunu ben tabii biraz espri katmak için söyledim ama kendilerini tabii şiddetle kınadım, kınıyorum. E, bu şekilde yargısız infaz yapılmaz. Madem ki bu kadar toplumun hassas olduğu ciddi bir konuda siz bir haber yapmaya kalkıyorsunuz. En fazla alacağınız, e, alacağı vaktiniz otuz saniyedir, bir dakikadır. Ararsınız bulursunuz. Bana günde beş yüz tane e, çağrı geliyor. Hepsini tek tek kendim bizzat cevaplarım. Bir tane telefonum var, ikinci bir telefon numaram yok ki e, kapım da açık, her zaman görüyorsunuz. Eğer burada bir temsilcileri var idiyse veya bir arkadaşları varsa, bilgi almak istiyorlarsa bana ulaşabilirlerdi. Şiddetle kınıyorum ben onları.
Şimdi başkanım baktığınızda tabii e, bir belediye başkanı hakkında böyle iddialar e, ortaya atmak e, ciddi bir iş. Yani e, artı tutuklandığını söylemek de ciddi bir iş. E, yani nasıl değerlendiriyorsun? Şimdi tutuklanmamış bir belediye başkanı hakkında bu haberlerin üretilmesi, hani tamam siz şehri donatmışsınız, ranta geçit yok falan diye ama bu rantın da dışında bir durum gibi e, görülüyor. Yani bir düşmanlık mı var sizin şahsınıza karşı?
Hayır, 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 hayır.
Ya da siyaseten bir e, rakipleriniz mi bu e, isimler?
Hayır, bakın.
Niye böyle oluyor bu işler?
Şimdi Türkiye'de e, siyaset bazen bel altı yapılabiliyor. Bazen e, yani çok ahlak sınırlarının kabul edilmeyeceği şey değil ama çok fazla değil bu. Çok fazla değil. Ama e, eğer siz bir rant çetesiyseniz, bir e, niçin biz billboardları ve e, belediyenin duvarını başka sloganla da e, doldurabilirdik? Ne dedik? Ranta geçit yok. Evet, Didim'de ranta geçit yok. Özellikle burada rantın temsilciliğini yapan, imar rantının temsilciliğini yapan bu arsız gruba ben buradan bir kere daha sesleniyorum. Bizi asla vazgeçirtemeyeceksiniz. Bu bir kişisel husumet meselesi falan değil. Ben bugün Didim halkından aldığım oyla ve e, genel merkezimizin, partimizin beni aday göstermesiyle ikinci dönem seçilmiş bir belediye başkanıyım. Layıkıyla hukuk çerçevesi içerisinde, kanunlar çizgisi içerisinde görevimi yapmaya çalışıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Ve e, iki bin on dört yılında e, partimiz burada yüzde yirmi dört nokta sekiz oyla seçildi. Biz oy, e, seçimi yüz elli dört oy farkıyla kazandık. O partimizin iç sorunuydu, bir bölünme vardı. Ama biz geçen beş yıllık bir süre içerisinde bütün bunları onardık, tamir ettik. yüzde yirmi dört nokta sekizden kazandığımız seçimi iki bin on dokuz seçimlerinde yüzde elli yedi ile kazandık. Bu bir rekor olaydır. Oydur. E, demek ki e, bizim burada e, halka verdiğimiz bir güven var. E, eşitlikçi bir e, görev anlayışımız var. Halk bize güvenmiş ki işte yirmi dörtlerden elli yediye getirmiş. Buradaki konu e, siyasi bir husumet falan değil veya e, kişisel bir kin değil. Buradaki konu şu. Daha evvelden E, siyaseti rant uğruna yapan insanlarla hangi partiden olursa olsun hiç önemli değil, bizim partimizden de olması hiç önemli değil. Bizden evvelki yönetimle e, siyaseti ve belediyeciliği e, rant için yapan e, bir siyasi e, iradeyle e, bir rant çetesinin iş adamı gibi, iş insanı gibi kendini gösteren ama aslında bir rant çetesi olan e, yapının iç içe geçmesi neticesinde Didim'i ve Didim halkının hakkını sömürme e, eğilimli olan bir e, şebeke var karşımızda, bir çete var. Biz bunlarla mücadele ediyoruz.
Anladım.
Konu tamamen bu. Yapılan bütün bu e, sosyal medyada yapılan e, bütün bu kumpaslar eşittir rant.
Anladım.
Başka bunun hiçbir izah tarzı yok. En net hali bu.
Peki başkanım, peki bu haberleri gördünüz bugün. E, ilk olarak ne hissettiniz? E, ve bundan sonrası için ne yapacaksınız? Yani biz suç duyurusunda bulunduğunuza dair bilgiler aldık ama o konuyu da bir aydınlatırsanız net olarak benim.
Tabii.
Kimler hakkında suç duyurusunda bulundunuz mesela?
Şimdi birin, birincisi bu işin içerisinde olan herkes hakkında suç duyurusunda bulunduk. Bu bir. İkincisi eşim kendisine bir takım tacizlerde bulunulduğu için e, basında, e, basın demeyeyim o işte e, şeyde internette yayınlanan <clears throat> e, sosyal medya hesaplarından kendisi suç duyurusunda bulundu.
Sosyal medya hesaplarında.
Dün zaten Aydın Gazeteciler Cemiyeti'nin yaptığı işte e, söyleşide toplantıda e, sorulan sorulara açık yüreklilikle cevap verdik. E, canlı yayınlar da yapıldı. E, biz de tabii ki insanların e, yanlış anlamalarını engellemek, üzülmelerini, üzüntülerinin önüne geçmek için biz onlara cevap verme e, gayreti içerisinde değil, insanların üzüntüsünü e, bir takım e, bir, bir nebze olsun giderebilmek için işin doğrusunu anlatma çabası içerisindeyiz. Burada tamamen söylediğim gibi bir kurgu var. Bu kurgunun içerisinde bunun basın tarafı var, medya tarafı var, iş adamları tarafı var ve siyasi tarafı var. Bu biliyorsunuz bu unsurlar bir araya gelmeden zaten çeteleşme olmuyor. Çeteleşme olmadan da bu tip rant mücadelesini, e, rant mücadelesine giremiyorsunuz. Muhakkak içinizde siyasetçi olması lazım, bürokrat olması lazım. Yeri geldiği zaman ben bunların hepsini, şu şey bir geçsin, dalga bir geçsin. Yeri geldiği zaman ben bunların hepsini, siyasetçileri, bunlara destek olan bürokratları özellikle buradan duysunlar. Bunlara, bu rant çetesine destek olan özellikle bürokratları, yanlış kararlar alan bürokratları, bunlara destek veren siyasetçileri, hangi partiden olursa olsun, nereye mensup olursa olsun, görevi ne olursa olsun, hepsini ifşa edeceğim. Tek tek hepsini ifşa edeceğim. Ve hepsini hukuka davet edeceğim. Hukukun yargının önüne götüreceğim.
Anladım.
Ben götüreceğim. Yargı gereğini yapar. Neyse sonuç olur.
Burada amaç e, Deniz Atabay'ı siyaseten bitirmek mi olarak algılıyorsunuz? Yoksa tamamen Didim Belediyesi'nde bir kaos yaratmak mı?
Tabii burada burada Deniz Atabay'ı bitirmek, e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni karalamak, e, burada şunu siyasi rakiplerimiz ve e, bu rant çeteleri, bizi aşamayan rant çeteleri biliyor ki E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, felsefesinde rantçılık yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin felsefesinde halka eşit, eşitlikçi bir şekilde hizmet etmek vardır. Burada seçimi hiçbir zaman için kazanamayacaklarını biliyorlar. Bakın üç dört gündür ortada gezen laflar şunlar. Yok kayyum atanacak, yok işte açığa alınacak, gözaltına alınacak. Ee, en son e, bu yaydıkları bugün bütün Türkiye'yi birbirine sokan bu e, tutuklandı haberi ne kadar e, basit bir yalansa bu tutuklanma haberini onlara yaptırtan, e, daha evvelden arkadan dolgu olarak getirdikleri o, e, o kuram o kadar işte yalan. Bir saatte bütün yandaş medya e, ne yaptı? Haberleri geri çekti. Böyle bir şey olabilir mi sizce? Böyle bir şey olabilir mi? Kurdukları yalan, bunu pekiştirmek için çıkardıkları son haber gene yalan. Kendi kendilerini ifşa ettiler. Kendi kendilerini ifşa ettiler.
Bu, bu iş bu kadar basit mi başkanım? Yani e, bir belediye başkanı hakkında bu iddiaları atmak bu kadar basit mi? Bu tarz haberleri yaptırtabilmek basit mi? Yani karşı taraf çok mu güçlü yoksa e, mevcut mekanizma içerisinde işte bu haberi yapanlar mı konuyu acaba bilmiyor ya, karşı taraf mı cahil?
Şimdi e, bu cevap, bu sorunun cevabı tek bir şekilde verilemez. Bu çok e, girift bir şey. Birbirinin içerisine geçmiş e, bir takım e, yetkiler, yetkilerin sınırlandırılması, kanunlarda bir takım düzenlemeler yapılması gerekiyor. Bu öyle çok kolay verilecek bir cevap değil. Ama şu kadarını söyleyeyim size, e, bu iş son derece basit. Şimdi ben sizi karalamak istesem koyarım e, telefonumu karşıma, e, bir çekim yaparım. Sizin hakkınızda, aklınıza ve e, yani hafızanıza sığamayacak e, suçlamalarda bulunurum. Bunu atarım. İki tane de şahit konuştururum. Ondan sonra siz kendinizi aklamak için uğraşırsınız. Sosyal medyayı eğer denetlemezseniz, denetlemeyenlerin de başına gelir bu bugün. Bugün elinde yetkisi olup ama denetlemeyenlerin de başına gelir. Ki e, kısa bir süre önce de bunun bir, bir takım örneklerini ulusal çapta yaşadık biliyorsunuz. Bakın her şey, demokrasi demek her şeyin istediği anda yapılabileceği anlamına gelmez. Bir insanın özgürlüğünün bittiği yerde öbür insanın özgürlüğü başlar. Demokrasinin açılımı ve demokrasinin tarifi budur. Ama biz her şeyi birbirine karıştırıyoruz. Sorulduğu zaman da e, demokrasi, basın hakkı, ben araştırmak mecburiyetinde değilim. Böyle bir şey var mı? Onurunuzla yaşadınız, onurunuzla iş yaptınız. Herhangi bir meslekten olabilir bu. Ama birisi gelip sizi karalayabilir. Bu kadar basit. İnsanların bu kadar savunmasız bırakılmaması gerekiyor.
Evet.
Tabii bunların yaptığı gibi bu kadar çapsız bir iş yaparsanız da yüzünüze gözünüze bulaştırırsınız. Yani netice bu.
Peki bu olayların dışında şahsınıza ya da ailenize yönelik bir tehdit falan var mı? İşte telefon ya da yüz yüze ya da fiziken böyle bir girişim falan söz konusu oldu mu?
Şimdi bakın bu e, demin de söylemek istediğim gibi iki bin on dörtten bizim seçildiğimiz ilk seçim döneminden, görev döneminden itibaren başlayan ve bugüne kadar gelen, bundan sonra da devam edeceği e, çok aşikar olan bir mücadeledir. Bu süreç içerisinde biz hukuka götürdüğümüz her şeyin neticesini kamu lehine kazandık.
Kamu lehine kazandık. Ama bunlar hep bizim bize kamu lehine kazandığımız şeylere aynen bu şekilde cevap verdiler. Bazen fiziki olarak cevap verdiler, fiziki şiddet olarak cevap verdiler. Bazen sosyal medya üzerinden verdiler, bazen de işte satılmış bu tip yazılı ve görsel basını kullanarak verdiler. Fiziki olarak ne yaptılar? Söyleyeyim. Benim evimi pompalı tüfeklerle taradılar. Kurşun yağmuruna tuttular. Benim on yaşındaki çocuğum, o zaman altı yaşındaydı, ölebilirdi. Kurşun camın kenarından e, saplandığı noktayla çocuğumun oynadığı nokta arasında, kafasının arasında elli santim vardı. Bunların hepsi tespit edildi. Geceliğin üniversiteden dönerken kızımı İstanbul'da kaçırmaya kalktılar. Koskoca üniversite talebesini kaçırmaya kalktılar. Çocuğun psikolojisi bozuldu. Bir, bir dönem kaybetti. Bir yıl kaybetti. E, eşimin psikolojisini bozdular. Ama şimdi herkes kendisini toparladı. Bütün ailem kendisini toparladı. Bakın, canla başla yaptığınız bir kamu görevinin karşılığı bu olmamalı. Siz beni sevmeyebilirsiniz. Siyasi rakibim olabilirsiniz. E, iş tutma, iş yapma e, tarzımı sevmeyebilirsiniz. Ama hedefiniz benimdir. Hedefiniz benimdir. Siyaseten benden mücadele edersiniz. Siz işin içerisine benim ailemi, benim çoluğumu, çocuğumu, e, başka şeyleri, böyle belden aşağı işleri katmaya kalkarsanız bu toplum sizin yaptığınız hareketler onamaz. Haklı da olsanız, mücadele ettiğiniz yolu, enstrümanı yanlış seçerseniz yine haksız duruma düşersiniz. Biz bütün bunlara rağmen biz de onlara fiziki bir şekilde karşılık verebilirdik. Ama biz her şeyi hukuka götürdük, her şeyi yargıya götürdük. Bu adamlar bugün gene utanmadan bu hareketleri yapan adamlar zamanında evimi kurşunladıkları zaman ısrarımız karşısında tutuklandı. Tutuklandı bunlar. Devam ediyor. Daha evvelden yaptıkları birçok iş yargıda birçok birçoğundan ceza aldılar, birçoğu devam ediyor. Yani e, bu işlerin o kadar basit de olmaması lazım. Tabii ki her şeyle karşılaştık. İşte bugün karşılaştığımız konu, ben bugün e, öğlenden beridir, o haber çıktığından beridir hiçbir iş yapamadım. Yazık değil mi? Didim halkı beni görev yap diye çağırdı. Sayılı günler çabuk geçiyor, zaman çabuk geçiyor. Ben bugün hiçbir iş yapamadım öğleden sonra.
Peki başkanım, korkuyor musunuz? Böyle bir korku var mı? Ee, bunca olay var işte. Aileniz tehdit altında. Siz aynı şekilde ve sosyal medyada bir linç e, kampanyası var hakkınızda. Bunlarla karşılaşıyorsunuz. Yani tabii destekler de vardır muhakkak. Bir korku yaşıyor musunuz? Bir hissediyor musunuz öyle?
Çok korkuyorum. Hiç tahmin edemeyeceğiniz kadar korkuyorum. Yani olur mu? Korku olur mu? Şimdi bakın, siz kim korkar biliyor musunuz? Yaptığı işten emin olmayan insan korkar bir. Başkasının hakkını yemeye çalışan insan korkar iki. Yalan söyleyen, kumpas yapan, çeteleşen insanlar korkar. Siz şimdi sanıyor musunuz ki onlar rahat rahat oturuyor? Hepsi tir tir titriyor. Hepsi korkuyor. Hepsi hukukun ve adaletin pençesine düşeceklerini biliyorlar. Bundan kurtuluş yok. Ben korkmuyorum. Çünkü ben çoluğuma, çocuğuma, ailemle, Didim halkının bana verdiği yetkiyle, E, kesinlikle hukuk ve kanun çizgisini aşmadan görev yapmaya çalışıyorum. Niçin korkayım?
Anladım. Peki, peki dünkü basın toplantısını dile getirdiniz.
Asla.
E, gazeteci arkadaşlar sordu. E, sizin hakkınızda bu iddia edilen konularla ilgili savcılık bir suç duyurusu falan var mı? Bir kez daha öğrenelim. İzleyiciler de öğrensin.
Ee, şöyle söyleyeyim, savcılığa suç duyurusunda biz bulunduk. Eşim bulundu, ben bulundum. Savcılıkta maalesef bizim hakkımızda, maalesef diyorum, e, bu kadar e, zamanı boşa harcattıkları için bizim hakkımızda, benim hakkımda hiçbir suç duyurusu yok. Özellikle bu taciz dedikleri, bu kumpasla ilgili olarak ortada bir mağdur var diyorlar, bir mağdur var diyorlar. Ama sürekli birileri bu mağdurun adına konuşuyor. Ondan sonra birisini konuşturuyorlar, bir ses kaydı veriyorlar. İşte mağdur bu diyorlar. Peki e, oradaki mağdur denen insan e, korkuyorum, o yüzden e, yargıya gitmedim, o yüzden şikayetçi olmadım diyor. Ama ne diyor, belirsiz bir internet e, programına e, konuk oluyor. Yani en azından bize öyle gösteriliyor. Şimdi burada sizce tutarsızlık yok mu? Sen bu kadar konuşabiliyorsan yargıya git. Savcı orada, devletin savcısı orada, devletin hakimi orada. Ne oldu? Bizim hakkımız yendiğine inandık, yargıya gittik. Başka bir tarafa gitmedik. Gidecek başka bir yer yok zaten. Yani Türkiye laik e, hukuk devletidir. E, bütün bireylerin de bu şekilde bu haklardan faydalanması gerekir. Hukuk yok, yargı yok. Var efendim, var. Eğer hukukun arkasından dolaşmak, yargının arkasından dolaşmak istemiyorsanız hepsi var. Hepsi var. Benim hakkımda netice olarak şunu söyleyeyim, açık ve net olarak söylüyorum. Bu konuyla ilgili olarak tarafların hiçbir suç duyurusu yoktur.
Anladım.
Ortada, askıda bir iş.
Peki. Gel.
Mağdur var deniyor, mağdur yok ortada. Yok.
Biz de arıyoruz. Doğrusunu söyleyeyim başkanım, yani biz de arıyoruz. Değerli izleyiciler, biz de mağdura ulaşamadık. Yani bunu söylemekte fayda var. Çünkü şunu da itiraf edelim. Aslında böyle zor zamanlarda yani başkaları ne düşünür bilemem ama biz AYDINPOST ekibi olarak şunu söyleyelim. Hem medya hem siyaset ciddi bir sınavdan geçiyor Sayın Başkan. Yani haysiyet cellatlığı yapmaya hiç kimsenin e, bence buna müsaade etmemesi lazım ve haysiyet cellatlığı yapmaması lazım. Buna inanıyoruz. O nedenle de bugün geldik. E, tutuklandığı öne sürülen, tutuklandı diye haber yapılan Didim Belediye Başkanı Deniz Atabay'ı e, bir dinleyelim istedik. Yani gerçekten tutuklanmış olsaydı yine belediyenin önünden tutuklandığınıza dair haber yapacaktık başkanım. Ama gördük ki Sayın Başkan makamında çalışıyor, ekibi de burada. E, izleyicilerimiz de, takipçilerimiz de bu konuyu da bir paylaşalım istedik. E, son olarak genel merkezden görüşmeniz oldu mu?
Tabii ki
E, yani bunlarla ilgili biraz bilgi verirseniz ve son sözlerinizi alayım.
tabii ki tabii ki genel merkezimizde ilgili e, genel başkan yardımcılarımızla görüşüyoruz. Bilgi aktarıyoruz. Onlardan bilgi alıyoruz. E, il başkanımızla görüşüyoruz. İlçe başkanımızla sürekli istişare halindeyiz. E, kadın kollarımız, gençlik kollarımız hepsiyle görüşüyoruz. Hepsiyle istişare halindeyiz. Biz bir ekibiz çünkü. E, atacağımız her adımda muhakkak ki e, teyit almamız gerekiyorsa teyit alırız. E, son olarak ben şunu eklemek istiyorum. E, şimdi kurdukları o e, kumpas kuramı gibi, bugün attıkları tutuklandı tweet'i gibi, her ikisi de yalan silsilesi devam ediyor. Ben çok ısrar ettim ortada mağdur yok diye. Yarın bir mağdur bulup çıkarabilirler. <laughs> Onu da şimdiden söyleyeyim. E, tabii ki o da çökecektir. O da çöker. O da çöker. Yalanla hiçbir yere varamazsınız. Dürüstçe mücadelelerini yapsalardı bugüne kadar. Çünkü neticede bir hukuka e, gitmiş bir mücadeleydi bu. E, insanlar da onlara hak verirdi. İnanın ben Didim'i şu konuda bir ailemiz olarak görüyorum. Ailede ne kadar güçlüyseniz dışarıdan size gelecek olan tepkiler o kadar e, zararsız olur, kifayetsiz olur. Şu an çıkın sokağa, Didim'deki insanların tabii ki aksi de söyleyecek olacaktır. yüzde doksan dokuz nokta dokuzu burada bizim ne kadar bu konuda hakkı olduğumuzun farkındalar. altı yıldır yaptığımız Didim halkının hakkını yedirmeyeceğiz. Bugün dışarıya astığımız gibi ranta geçit yok felsefemizin arkasında ne kadar durduğumuzu biliyorlar, onun için yanımızda duruyorlar.
Tamam, peki. Çok teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, e, C H P'li Didim Belediye Başkanı Deniz Atabay'ın e, açıklamalarıyla sizleri buluşturduk. Her zaman e, doğru olanı sizlerle paylaşmaya, onları ekrana getirmeye gayret gösteriyoruz biliyorsunuz. E, ben de bu haberler ortaya çıktığında e, kendisini aradım. Sayın Başkan'la konuştum. Sosyal medya hesabından da dile getirmiştim. E, Deniz Atabay ile görüştüm. E, tutuklandığı yönündeki bilgiler doğru değil diye paylaşım yapmıştım. E, bir kez daha e, kendisini de makamda geldik ve gördük. Sayın Başkan da açıklamalarını yaptı. Evet, e, Türkiye'nin önde gelen e, gazetelerinde bugün yayınlanan haberin doğru olmadığını e, biz de yerinde gördük. Sayın Başkan açıklamalarıyla gündeme getirdi. E, hem haber yapanlar hem de sosyal medyadaki bu olumsuz paylaşımlarla ilgili e, suç duyurusunda bulunduklarının altını çizdi Sayın Başkan. Evet, Didim Belediyesi'nden şimdilik aktaracaklarımız e, bunlar. E, yine konuyla ilgili gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Yeni gelişmeler, sıcak haberler olursa bunları e, duyurmaya e, devam edeceğiz. E, değerli izleyiciler, e, yine başka yayınlarda görüşmek ümidiyle Didim'den tekrar saygılar, sevgiler.